Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim yine geldi, devam ediyoruz. Şimdi tekrardan kusura bakmayın, çok özür dilerim. A şıkkı diyorum, ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki ilk olarak bir evlat olabilir değil mi? Evlat. Evlat yazmış ve V ekleyin, olur mu siz? Evlat. Evlat. B şıkkı iki örnek diyor. B ne yazabiliriz B'ye de? Hmm, abi ya da kardeş yazabiliriz değil mi? Abi, e, kardeş, kardeş olur. Abla olur. Gibi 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 birden fazla örnek verebiliriz. Rol nedir? Bir grup içerisinde bir grup içerisinde üstlenilen üstlenilen görev ya da sorumluluk. Yani üstteki gibi evlat rolünü sahipleniyoruz. Abi kardeş rolünü sahipleniyoruz gibi gibi. Grup nedir? İki veya daha fazla kişiden oluşan topluluk. Topluluk ya da toplum. Üçüncü, pardon dördüncü sorum. Okul ya da öğrenim hayatımızdaki hak ve sorumluluklara ikişer ikişer örnek veriniz demiş. Haklar yazalım şuraya. Hak. Birincisi tabii ki en önemlisi ne? Eğitim görmek değil mi? Eğitim görmek. Eğitim görmek. İkincisi derse girmek olabilir. Ya da teneffüse çıkmak olabilir. Birden fazla örnek verebiliriz. Sorumluluklar diyelim şuraya. Sorumluluklar. Mesela ne olabilir? Derse geç kalmamak olabilir. Geç kalmamak. Bir de e, ders araç gereçlerini araç gereçlerini Korumak. Ya da ders çalışmak, ödev yapmak gibi şeyler olabilir. Bunlara birden fazla örnek verebiliriz. Evet, beşinci sorumuz çok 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 önemli bir soru. Buna dikkat ediyoruz. Bir paragraf parçamız var. Hemen onu okuyalım. Türk ve dünya milleti olarak asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli yıkıcı deprem sırasında milletçe mücadele edip yaralarımızı sarmaya çalıştık. Yukarıdaki paragrafta verilenlere göre milletimiz bu durumda hangi değerleri sergilemiştir? Birincisi yardımlaşma, yardımlaşma. İki ne olabilir? Dayanışma olabilir, değil mi? Dayanışma. Dayanışma. Başka ne olabilir? Milli beraberlik. Milli beraberlik. Beraberlik. Altındaki sorumuza geçelim. Hemen altıncı sorumuz da yine çok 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 önemli bir soru arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Milletimizin temel ögelerini yazınız. Bunlar çok basit şeyler arkadaşlar. Neydi bu temel ögelerimiz? Dil, din, sanat, başka yani bunlar arkadaşlar. Kültür, kültür, gelenek, görenek, gelenek, görenek, gelenek, görenek. Bu kadar. Unuttuğum şeyler varsa siz de bana yorumlar üzerinden yazabilirsiniz. Atatürk'ün bir milleti işgal etmek, yani istila etmek için önce dilinden başlayın sözüyle anlatılmak istenen şey nedir? Bu söz çok ünlü bir söz. Bilmiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle hangisi, yani en önemli ögemiz olan dil ögesidir. Ögesidir. Anlatılmak istenen şey ise dil ögesinin e, bir milletin En önemli ögesi olması şeklinde bir yanıt verebiliriz arkadaşlar. sekizinci sorumdayım. on tane sorumuz var. Meridyen nedir? Dünyada kaç tane vardır? Arkadaşlar, meridyen dikey olarak uzanır. Dikey olarak uzanır. Olarak uzanır. Uzanır. Dünyanın uç noktalarında uç noktalarında birleşir, birleşirler ve üç yüz altmış tanedir. Arkadaşlar gözlerim fazla görmüyor. Bu yüzden ne kadar yazabilsem o kadar, hatta bir tık büyütelim şöyle, olur mu? dokuz. Paralel nedir? Yatay olarak uzanırlar. Yatay olarak uzanırlar. Yatay olarak uzanırlar dedik. Daha sonra yüz seksen tane vardır. yüz seksen tane vardır. Bir tık küçültelim. En ortadakine ise ne deniyordu arkadaşlar? Ekvator deniliyordu değil mi? Ek, ekvator denir. Videomuz üzerine bütün sorularımızı bitirelim arkadaşlar. Daha sonrasında bunlarla ilgili daha temel ve uzun bilgiler de vereceğim. Evet, onuncu bir kişi bir ülkenin coğrafi özellikleri. Bakın çok önemli bu. Özür dilerim. Coğrafi özellikleri yani ne olabilir? Yeryüzü şekilleri, girinti çıkıntı olabilir. Sakın iklimle karıştırmayın bunu. İklim başka. Hangi haritaya bakmalıdır diyor. Şöyle bir tık şey alacağım arkadaşlar. Yukarı alacağım kağıdı. Şu soru için. Ne olabilir arkadaşlar? Şöyle yapalım bunu, olur mu? Ee, ne olabilir? Tabii ki de fiziki harita.
Değil mi? Fiziki haritadır cevabı. Şimdi arkadaşlar ben bir kalemin ağzını kapatayım. Daha sonrasında size temel bilgileri vereyim oğlum. Siz iki dakika şöyle bir durun arkadaşlarım. Özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Bir saniye. Eldivenimi çıkartıyorum. Evet, şimdi sizinle daha iyi ilgilenebilirim. Hatta şöyle de yapalım. Şu elim bir şey yapmasın. Evet. Arkadaşlar şimdi e, meridyen ve paralel üzerinden biraz konuşalım. Çünkü aslında burada en önemliler onlar arkadaşlar, değil mi? Paralel neydi arkadaşlar? Şöyle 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 uzundu. Hatta bir kağıtta size örnek de göstereyim. Şu kağıdın üzerinde arkadaşlar. Hemen size bir örnek de göstereyim. Bir saniye. Evet, hemen siyah kalemimi aldım. Bir tane yuvarlak çizelim. Bizim dünyamız olsun o. Şöyle bir yuvarlak çizelim arkadaşlar. Yani siz bunu yuvarlak olarak kabul edin lütfen. Normal resmim çok çok iyidir. Şimdi paralel üzerinden konuşalım. Paralel üzerinden konuşalım. Paraleller arkadaşlar şöyle şöyle bak. Şöyle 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 uzanıyor. Ve en ortadakine en ortadakine ortadakine ekvator ekvator denir. Ekvator denir. Kuzey ve güney ve güney kutuplarını kutuplarını ayıran hayali çizgidir. Çizgidir. Değil mi arkadaşlar? Daha sonra bir de şimdi sizinle e, meridyenler hakkında konuşmak istiyorum. Burada bundan da yüz seksen tane var dünyada. Şimdi şöyle düşünün. Burası ekvator olarak düşünün burayı. Burada doksan tane var. Burada da doksan tane var. doksan doksan eşit arkadaşlar. doksan artı doksan eşittir yüz seksen. Eğer ki doksan artı doksan yüz seksen aklınıza gelmiyorsa hemen dokuzlar dokuzlar bitmiş sayın. dokuz, on sekiz sonra yanına bir sıfır ekleyin. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen, çok acemiyim bu konularda. Daha ilk videolarım bunlar. Lütfen kusura bakmayın. Daha kaliteli bir video bile çekemiyorum. Lütfen beni yadırgamayın. Lütfen.
Evet, neyse şimdi de meridyenler hakkında konuşalım arkadaşlar. Meridyenler de neydi? Şu şekilde uzanıyorlardı değil mi? Bakın şu uç noktalarda birleşiyorlar bunlar. Şöyle şöyle uzanıyorlar. Bakın şöyle şöyle. Ve şu en ortadaki meridyenimize başlangıç meridyeni deniliyor arkadaşlar. Şimdi o bilgileri daha sesli bir şekilde geleceğim. Arkadaşlar meridyenler bu şekilde uzanıyor. Yani yukarı aşağıya bunlar sağ sol sağ sol. Yani yatay şekilde uzanıyor. Hatta şöyle bir not alalım. Yatay. Bu da dikey. Arkadaşlar başlangıç meridyenimiz, başlangıç meridyenimiz vardır. Başlangıç meridyeni vardır. Meridyeni vardır. Ve şu bilgiyi unutmayalım. Başlangıç meridyeni Başlangıç meridyeni ayrıca ayrıca İngiltere'nin İngiltere'nin Greenwich Greenwich kasabasından geçtiği için geçtiği için diğer bir adı diğer adı Greenwich'tir. Şöyle şurada yüz seksen, şurada yüz seksen, üç yüz altmış adettir. üç yüz altmış meridyen meridyen bulunur. Şimdi arkadaşlar, evet, size şöyle bir bonus ödüllü soru hazırlamak istiyorum. Videomuzun sonuna geldik. Ödüllü sorumuz ise ne biliyor musunuz? Ödüllü sorumuz arkadaşlar, şöyle bir kalem değiştireceğim. Bir saniye. Daha net bir kalem alayım. Arkadaşlar soruyu hemen oluşturuyorum. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, sorumuzu oluşturdum. Yapmanız gereken arkadaşlar, coğrafi koordinat sistemi nedir sorusunu yorumlar üzerinden cevaplayıp bana yazmak arkadaşlar. Yorumlar üzerinden bunu yazabilirsiniz. Bunu doğru cevaplayan kişiye like atacağım. Onun kanalı varsa onun kanalını takip edeceğim, abone olacağım. Ona kalp atacağım arkadaşlar. Ödüllü sorumuzu yapmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuza da like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Sadece birkaç saniyenizi alacak. Lütfen bunu yapın. Diğer kişilere abone oluyorsanız lütfen bana da abone olun. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok dikkat edin.